Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden hepinize merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir bültenle tekrar karşınızdayız. Efendim yine dünyadan gelişen olayları değerlendireceğiz, ekranlara taşıyacağız. Bakalım bugün neler olmuş, neler yaşanmış. Tabii gündem her zaman olduğu gibi korona. Bu koronayla birlikte yaşamaya çalışacağız, alışacağız. Çünkü şu anda dünyanın en büyük derdi bu. Yapılan çalışmalar onların aşı ve ilaç bulunması konusunda dünyanın her ülkesinden sesler geliyor. Dünya ekonomisi bu konuda etkileniyor. İhracat ve ithalatlar hemen hemen durmuş durumda. Koronavirüs sonrası, bu pandemi sonrası dünyayı bakalım neler bekliyor. İşte onlardan bir tanesi. Koronavirüsün ekonomik etkileri Alman şirketlerinin dış yatırım planlarına da yansıdı. Yapılan bir ankete göre Türkiye'de faaliyet gösteren Alman şirketlerinin %44'ü yatırımları kısmayı planlıyor.
Koronavirüs pandemisi Alman şirketlerinin yurt dışı yatırımlarını da etkiledi. Alman Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği'ne bağlı Alman Dış Ticaret Odası'nın anketine göre şirketlerin %80'i cirolarında önemli düşüşler bekliyor. 92 ülkede hizmet veren Alman Dış Ticaret Odası'nın anketine katılan 4000 Alman firmasının %15'i gelirlerinin yarı yarıya azalmasından endişe ederken her üç Alman firmasından biri likidite sıkıntısı yaşamaktan korkuyor. Şirketlerin %45'i lojistik ve tedarik zincirinde karşılaştıkları güçlüklerden yakınırken firmaların %29'u kriz nedeniyle gereksinim duydukları mal ve hizmetleri alamadıklarını kaydediyor. Tedarik zincirindeki sıkıntıların en fazla Asya, Rusya ve Türkiye'de kendini gösterdiği ifade ediliyor. Bu karamsar tablo yatırım planlarına da yansıyor. Ankete göre Türkiye'de faaliyet gösteren Alman şirketlerin %44'ü Türkiye'deki yatırımlarını azaltma planları yapıyor. Türkiye'deki yatırımlarını artırmayı düşünenlerin oranı ise %5. Ankete katılan şirketlerin %78'lik çoğunluğu ise önümüzdeki bir yıl içinde Türkiye'deki konjonktürde olumsuz gelişmeler yaşanacağı öngörüsünde bulunuyor. Rusya'da aynı dönem için olumsuz öngörüde bulunan Alman firmalarının oranı ise %85'e çıkıyor. Alman Sanayi ve Ticaret Odaları Birliği Dış Ticaret Direktörü Volker Trier, söz konusu rakamları oldukça ürkütücü olarak nitelendirerek hizmet sektörü ve ticaretin krizden endüstriden daha fazla etkileneceği öngörüsünde bulundu. Trier, firmaların Çin'in pandemide doruk noktasını geride bıraktığını düşündüklerini, bu nedenle Avrupa ve ABD'deki ekonomik durumun Çin'den daha olumsuz bir şekilde değerlendirildiğini kaydetti. Trier, halihazırda şirketleri endişelendiren uluslararası ticaretteki ihtilafların, bürokratik engellerin ve iş gücü açığının da pandemiyle daha da korkutucu bir tabloya evrildiğini ifade etti. Trier'e göre sağlıkta iyileşme görülse bile şirketlerin sorunları hemen ortadan kalkmayacak.
Investments are deployed in the countries.
Almanya gibi dünyanın ekonomik bir devi, export ülkesi mutlaka ürünlerini başka ülkelerden yaptırmak zorunda. Çin'e bakış zaten belli. Çin bu konuda en zarar edecek ülkelerden bir tanesi. O yüzden Türkiye'nin önemi aslında daha çok artıyor. Yani bu anketin tam tersini düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'ye ihtiyaçları daha da artacak. Durum öyle gösteriyor aslında. Şimdi efendim Almanya